Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi eğitim hayatınızla ve sektöre giriş hikayenizle bir tanıyalım kısaca.
Evet, e, ben Gebze'de doğdum. E, burada büyüdüm. E, o yüzden hep buradaydım. Bu sektörü ve bu e, sanayileri e, iyi biliyorum. E, yani Yıldız Teknik Üniversitesi'nden makine mühendisi mezunuyum. Ondan önce de e, sanayi sitelerinde değişik yerlerde makina ile ilgili ve tornafreze ile ilgili bilgi sahibiydim. Daha sonra da bitirdikten sonra e, çok e, sadece bir yıllık bir firmada robotlarla ilgili çok ilgi alanım vardı. Bir firmada çalışmıştım bir sene kadar. Sonra aslında akabinde e, şirketimizi kurduk. iki bin yedide TOPÇAM Makine kuruldu. Aynı olduğumuz yerde Hasköy Sanayi Sitesi'ndeyiz. E, tabii o zamanlar e, makineler daha e, o zamanın teknolojisine hitap ediyordu. Yeni teknolojileri kattık, büyüttük, sayımızı büyüttük derken hala aynı yerimizde e, devam ediyoruz.
Evet, peki. TOPÇAM Makine tabii e, hikayeler böyle aslında küçük başlar. Sanayilerin içerisinde de gizli kalmış hikayeler vardır. Ama büyük işler, kaliteli işler, kurumsal yerlere çalışmalar ve hizmetler yapılır. Siz neler yapıyorsunuz? Kime hitap ediyorsunuz? Çalıştığınız kurumsal birçok marka var herhalde.
Tabii tabii, yani şimdi ilk başladığımızdaki sektörler de çok farklıydı. Yani e, biliyorsunuz TÜBİTAK çok yakın bize. E, teknoloji merkezi orası. E, Gebze'de bir, bir çok fazla sanayi sitesi var. Hatta şu an bana say deseniz ben çoğunun hepsini sayamam. Organize sanayiler olarak söylüyorum. Hala da devam etmekte, büyümekte. İşte Dilovası'na çok yakın. Dilovası daha çok büyük bir sanayi siteleri kurulmaya başlandı. E bunları da e, kapsadığında bizim gibi firmalara çok büyük ihtiyaç duyulmakta. E, bizler ise e, hatta yeterli personel ve kalifiye eleman bulabilsek daha farklı yerlere geleceğiz. Ama e, maalesef e, bizim sektörümüzde ustalık gerektiren işler olduğu için e, çok e, yeterli personel bulmakta zorlanıyoruz.
Evet.
E, buradayız. E, kurulduğumuzdan, tabii kurulduğumuzda e, <clears throat> Yani e, TÜBİTAK vardı.
Kime hitap ediyorsunuz mesela?
Çeşitli demir çelik sektörleri vardı Sargustan gibi. Sonrasında Unilever bizim bayağı bir e, iyi bir firmamızdı. Oraya çok e, işler yaptık. Konya'ya taşındı. Oraya da bir e, şubemizi açtık.
Hı hı.
E, iki buçuk üç yıl kadar orada yer aldık. E, koşullar uymadı. Orayı geri çektik, kapattık. Tekrar buraya geldik. Burada e, otomotiv sektöründe Otoliv, Z F Saks e, gibi firmalara, Cengiz Makine gibi firmaya hitap etmekteyiz. Boya sektöründe Polisan olsun e, gibi firmalara hitap etmekteyiz. Unilever ve bağlı bulunduğu kuruluşlar Besan. Buna işte tanıdık markaları bilirsiniz, işte Algidas'ı, <clears throat> Knorr'u, Lipton gibi e, üretim hatlarındaki çeşitli makinaların parçalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Yeri geliyor <clears throat> makinaların kendisini de yapıyoruz. Otomotiv sektöründe robotlu hatlar, hücreler kuruyoruz. Aynı zamanda fason olarak parça işliyoruz. E, yedek parçalarını yapıyoruz. Askeri e, çeşitli projeler var. E, bunların e, bunlara direkt e, e, ürünün kendisini yapmaya başladık. Parça. Aks olsun e, ve bunların parçaları askeri projelerde.
Hı hı.
Sayılar tabii büyük otomotiv gibi değil. Ee, büyük firmalardaki büyük binek araçlar gibi değil ama e, az da olsa direkt ürün artık e, yürüyen aracın e, bir parçasını yapmış bulunuyoruz.
Hı hı.
Bu da bizim kalitemizi arttırmamızla bağlı. Şu an kalite birimi kuruyoruz. Kalite birimimizde mevcutta C M M'imiz var ama yetersiz. Bir C M M anlaşmamız var. E, bu ölçüm cihazıdır. E, çok ciddi bir e, cihazdır.
Sizde milimetrik değil mi işler?
Tabii, tabii, tabii.
Çok hassas yani.
Artık tabii, tabii, tabii.
Hataya yer vermiyor galiba.
Yani e, makinalarımızın eğer ki hassasiyetleri git- e, gittiğinde e, bunları yeniliyoruz. E, yeni teknolojik makinaları satın alıyoruz.
Hı hı.
E, kalibrasyonlarını yaptırıyoruz. E, bizdeki e, ölçüler e, teknik olarak milimetrenin işte yüzde ikileri değil artık bindelere kadar geldi. Bunları üretmek çok zor, ölçmek de çok zor. Ama hassasiyetler böyle. O yüzden e, bu teknolojiye e, erişmek zorundayız, ayak uydurmak zorundayız.
Ayak uydurmak gerekiyor değil mi?
Tabii başka türlü var olamayız.
Evet.
E, geçmişten bu zamana kadar dediğimiz gibi birçok sektöre hitap ettik. Yani <clears throat> e, işte Unilever bünyesinde dediğimiz gibi hem toz deterjan hem sıvı olsun. İşte Domestos, Omo gibi hatlar vardı. Rejoice, işte Ipana gibi. Bunların birçok parçalarının makinelerini falan yapmış olduk.
Hmm.
Tabii şimdi de yapıyoruz. Çeşitli üniversitelerle beraber çalışıyoruz. Teknolojiyle, TÜBİTAK olsun, bilim alanında bazı <clears throat> projelere e, dahil oluyoruz. E, Bazı firmalara sponsor oluyoruz.
Siz üniversitelere de herhalde destek oluyorsunuz galiba.
Öğrenci ve kulüplere. Evet, üniversite kulüplerine evet destek oluyoruz. Ee, bu şekilde ilerliyoruz. Yani Gebze'de sektör çok geniş çünkü.
Evet.
Ee, şu anda bu şekilde.
Makinelerimiz neleri işleyebiliyor?
Tabii.
Ham malzemeler neler mesela kullanabiliyorsunuz?
Yani bizler e, çelik olsun, mühendislik plastikleri olsun, e, e, bunları işliyoruz. E, tabii sektör o kadar geniş ki e, yeri geldi artık <clears throat> bir malzeme mühendisi kadar bilgi sahibi olduk. Çünkü çok çeşitli malzemeler işliyoruz. Her gün yeni yeni bir şeyler öğreniyoruz biz de. E, yeni yeni teknolojiler artık e, hitap ediyoruz. <clears throat> Özellikle e, ağırlıklı olarak çelik tabii ki. Bir de mühendislik plastikleri.
Tamam.
İşte alüminyum olsun, bronz olsun, hmm, <clears throat> imalat çelikleri olsun bu şekilde.
Evet, evet. Bunları işleyebiliyor makinelerimiz.
Evet, evet, eşleniyor, işliyor. Üç eksenlerimiz, ilk önce şöyle söyleyeyim size, manuel frezelerimiz ve tornalarımız vardı.
Ee, evet.
Bir de küçük bir kaynak hattımız vardı. <clears throat> Sonra teknolojiyle beraber e, ilk şirketimizi açtığımızda bir e, üç eksen işleme merkezi almıştık. Sonra bunun sayısını e, üçe, sonra üç eksen yetmedi beş eksene. Sonra o da yetmedi bir tane daha derken şu an beş eksen e, iki tane, üç eksen üç tane olmak üzere işlem merkezlerimiz beş. C N C tornamızda dört tane e, C N C tornamız var.
Hı hı.
Bununla birlikte üç manuel tornamız, üç de frezemiz, bir de kaynak hattımız, montaj hattımız, bir de kurduğumuz kalite birimimiz var.
Evet.
Bu şekilde e, mütevazi olarak sanayi sitesinde aslında atölye bazında ilerliyoruz ama e, dediğimiz gibi çok e, farklı sektörlere hitap ederek e, çok evet evet yani genelde kurumsal firmalara iş yapıyoruz.
Kurumsal ve büyük markalara işler yapıyorsunuz. Evet.
E, çünkü çok daha profesyonel, çok daha ciddi çalışıyorlar. <clears throat> E, bizler için güzel.
Siz de işinize önem verip, değer verip, kalitenizi arttırmak ve güncel kalmak adına da sürekli yatırımlar yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii.
Uzman bir kadro gerektiriyor. Kimler var ekipte? Nasıl bir kadronuz var?
Ekibimizde e, e, işin ehli olan e, üç dört tane ustamız var. Ustabaşımız var. E, yardımcı olarak e, mühendis ve teknik birkaç elemanımız, personelimiz var.
Hı hı.
E, geri kalan arkadaşlarımız da makinalarında hem e, program yapabilen, yazılım yapıp kendi programlarını yapıp işleyebilen arkadaşlar. E, teknik personellerimiz de, makina e, operatörlerimiz de e, işlerini yapmakta.
Evet. Konuklarınızdan, müşteri portföyünüzden size gelen ürünler bir çizimle mi başlıyor hikaye yoksa bir demo bir şey mi geliyor, bir kalıp bir ürün mü geliyor? Nasıl devam ediyor bu süreç?
Şimdi şöyle, şimdi şöyle, e, direkt çizimleriyle, e, teknik resimlerle, verilerle bize gelip e, imalat yaptıran e, firmalar da var.
Hı hı.
E, Bunda şu anda yoğunlukla çalıştığımız Bey Stüdyo. Bütün hepsini kendi birimini, e, kendi mühendislikleriyle, mühendislik alanıyla bize teknik verilerini sunuyorlar. Biz bu e, isterler karşısında e, doğru üretimi yapmakla e, yapıyoruz.
Hı hı.
E, Bazı firmalar var, e, direkt olarak mühendislik hizmeti veriyoruz. Ben kendim olsun, mühendislik arkadaşımız olsun, işte ustalarımızın bazıları olsun, e, çizimleri, gerekli e, tasarımları yapıp imalatını yapmakta.
Hı hı. Evet.
E, çünkü ben üniversiteden sonra da yaptığım iş buydu. Direkt e, yeni ünitelerde tasarımlar, fikstürler imalat konusunda.
Hı hı.
Yeni makinalar, özel makinalar fark etmiyor bu. Yani paketlemesinden tutun işte robotlu e, bir robot elleri olsun. E, çeşitli fikstürler e, ve konveyörler.
Evet. Hı hı.
Bu konularda deneyimliyiz. O yüzden tasarımları da ben kendim yapıyorum. E, hala da böyle devam etmekte.
Süreç bu şekilde ilerliyor.
Süreç bu şekilde ilerliyor.
Terminler önemli, lojistik önemli. Bunlar nasıl ilerliyor?
Ya bunlara yetişmek için tabii projelerde belli bir zamanımız var. E, bu zaman diliminde de e, gerekli hazırlıklarımızı yapıp ve bir an önce müşteriye e, vermek istiyoruz.
Hızlı bir şekilde herhalde cevap vermek lazım.
Tabii ya şöyle düşünün, artık o kadar devir e, hızlı ki, isterler o kadar hızlı ki. Çünkü üretim hatları yirmi dört saat çalışıyor. Yani bu söylediğimiz firmalar, e, gıda olsun, e, boya olsun, otomotiv sektörü olsun, hepsi yirmi dört saat çalışan firmalar.
Hı hı.
E, ve, ve, ve bir makinalarının da bir parça kırdığı zaman, kırıldığı zaman ya da iş güvenliğine aykırı bir iş olduğu zaman hemen acil önlemler aldıklarında bizlerin de bunlara çok hızlı cevap vermemiz lazım.
Hı hı.
Çok hızlı cevap verebilmek için de buna göre kadrolarımız var. E, çeşitli araçlarımız ve ustabaşlarımız var. Fabrikalardalar, gelip gidiyorlar. E, ve orada hızlıca cevap verip bir an önce işlerimizi yapıp gidiyoruz.
Lojistik size mi ait? Alıcı kişilere mi ait?
Değişiyor, değişiyor.
Değil.
Lojistik anlaşmalı, anlaşmalı.
Anlaşmalara bağlı.
Yani çeşitli firmalar var. Uzak mesela. <clears throat> Bunlara kargoyla da gönderebiliyoruz. Ee, e tabii, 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 tabii.
Ambar kargo dediğimiz sistemler var. Özel kargolar var. Bu şekilde çalışıyorsunuz.
Bu şekilde de çalışıyoruz.
Peki iş güvenliği çok önemli. Var mı iş güvenliği uzmanımız?
Tabii ki.
Siz çünkü ağır işler yapıyorsunuz biraz.
Yani tabii, tabii, tabii. Biz de <clears throat> ağır sanayiye giriyoruz. E, iş güvenliğimiz falan var. Ona göre e, önlemlerimizin hepsini alıyoruz.
Güzel. Çalışmalarınız yurt dışı, Türkiye nasıl ilerliyor şu anda? Ne durumdayız?
<clears throat> Aslına bakarsanız şöyle, genelde yurt dışında olan firmalar, burada da e, e, fabrikaları olan firmalara hitap ediyoruz ama dolaylı yönden e, yurt dışına da e, gönderdiğimiz çeşitli ürünlerimiz oluyor. E, ama direkt olarak e, yurt dışına e, bir satışımız falan yok. E, genelde buradaki firmalar ama e, firmalarda tabii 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 genelde global global firmalar dolaylı yoldan hepsi oraya gidiyor.
Onlar da sonuçta yurt dışına dediğiniz gibi dolaylı. Hı hı. Peki.
Hep oraya gidiyor.
Şimdi e, iki bin yirmi dörtteyiz. Yeni yılda şimdiden tabii hayırlı olsun diyelim size de.
Evet.
Türkiye geneline de sağlıklı, sıhhatli, güzel günlerimiz olsun inşallah. Bol bereketli. Sizin beklenti ve yatırımlarınız ne doğrultuda ilerleyecek? Ar-Ge'niz nedir?
Ee, tabii birkaç sene daha buradan çıkıp da daha büyük e, kurumsal bir yere e, gitmek aslında istemiyoruz. Çünkü her şey burada, elimizin altında. Sanayi sitemizin diğer firmaları da işlerinde çok iyi, çok e, hızlılar ve aslında bir ekip halinde çalışıyoruz gibi düşünün. Bir ürünü çabuk çıkartmamız için buradan e, çok ayrılmamamız gerekiyor.
Hı hı.
E, kapasitemiz, bulunduğumuz alan e, ciddi sıkışık ve dolu. Yeni bir makine koymak için ya revizyon yapıyoruz, ya sıkıştırıyoruz ya da alanımızı genişletiyoruz. E, iki bin yirmi dörtteki birinci önceliğimiz e, kalite birimini var ama bunu daha iyi geliştirmek.
Hı hı.
İşte yatırımlarımız dediğim gibi C M M, V beş eksen, e, C N C tezgahı ve birkaç manuel tezgahlarımızı da yenilemek.
Hı hı.
E, bu şekilde e, bir şeyimiz var.
Ar-Ge'miz, beklentimiz böyle.
Ar-Ge'miz, beklentimiz var tabii.
Peki. Hayırlı olsun diyelim şimdiden de.
Teşekkür ederim.
Ee, sizi tercih eden geçmişten bugüne birçok müşteri portföyünüz var. Ee, herkese teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ee, yani Gebze ve çevresi e, büyük fabrikaların ve yatırımcıların bir numaralı e, istediği yerler. Lojistik olarak da burası çok iyi. Körfez'de ve lojistik anlamda çok iyi.
Evet, lojistik anlamında evet ciddi.
İstanbul'un hemen yanında olması, Avrupa'ya yakın olması, e, Anadolu'ya buradan e, ulaşılması e, ve bütün fabrikalar burada <clears throat> e, kurulmak istiyor. E, bizler de <clears throat> bu firmalara hitap etmek istiyoruz. E, onların da bizleri görüp, e, yeteneklerimizi görüp umarım tercih edeceğini düşünüyoruz.
Evet, peki.
Teşekkür ederim.
Ben size ve burada çalışan kadronuza başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah markanızın farklı bir hizmetinde görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.